Nefes verirken sağ ayak sol dizin üzerinde ve duruştayız. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Ekapada Setu Asana duruşunu yapacağız. Bacak ve kalçayı, kolları, omuzları çok güzel güçlendiren bir duruş yapacağız. Şöyle yan bir şekilde oturalım. Arkaya doğru yaslandık. Bacakları birleştirelim. Şunu yapalım. Nefes alırken elleri kalçaların yanına koyalım. Parmaklarınız ileriye doğru baksın. Nefes verirken bacakları bükelim. Ayak tabanları yerde. Burada sırtımı dikleştirdim şimdiden. Eğer göğsüm kapalı yuvarlaksam birazdan duruşu çok da iyi yapamayabilirim. O yüzden ellerle yere bastırıp göğsü açıyorum. Nefes alacağız. Kalçaları kaldıracağız. Kalçayı bir yumruk gibi sıkın. Yukarıya doğru itelim. Ellerle yeri itin. Verirken karşıya bakıyorum. Şöyle başı kaldırdım. Hadi devam. Nefes alalım. Bacak yükselt. Nefes verirken sağ ayak sol dizin üzerinde ve duruştayız. Hadi çıkalım. Nefes al, ayak kaldır. Verirken bacağı indirelim. Al, kalça indir. Verirken bacakları uzatalım. Şöyle bir gerginliği atın. Ve soldan yapalım. Bacakları birleştirdik. Nefes alalım, eller karşıya bakıyor. Verirken bacakları büktük, ayak tabanları yerde. Göğsümüzü yükselttik. Nefes alalım, kalçayı yükselt. Nefes verirken karşıya baktım. Nefes al, sol bacağı kaldır. Verirken ayak sağ dizin üzerinde ve duruştayız. Hadi çıkalım. Nefes al, ayak kaldır. Verirken bacak indir. Al, kalça indir. Verirken bacakları uzat ve gerginliği at. Derin nefes.